Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim Hatay'ımın patlıcanından patlıcan yemeği tarifi. Burada arkadaşlar sekiz dokuz on tane işte şöyle bilmiyorum bayağı vardı. Şöyle küçük küçük patlıcandı bu. Küçük küçük patlıcanları doğradım. Bu mor patlıcan arkadaşlar. Bu, burada da mor patlıcan ve Hatay'da yetişen bir patlıcan. Bakın acı suyunu da şu şekilde aldım. Bakın tuzlu suyun içerisinde bekledim bir saat. Şimdi arkadaşlar burada da ne malzemelerimiz var? iki adet soğan, dört beş tane domates, üç tane de sivri biberimiz var. Buyurun. Sizlerle beraber yapım aşamasına geçelim yemeğimizi. Patlıcan yemeği nasıl yapılıyor? Size teker teker hepsini göstereyim. Buyurun sizlerle beraber yemek yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar şöyle bir tencere aldım. Uygun bir tencere. Tencerenin içerisine ilk önce yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Şimdi arkadaşlar kanalıma yeni geldiyseniz lütfen size bir hatırlatma yapayım. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve bana destek olmak için lütfen videolarımı sonuna kadar izlemeyi, izlemeyi ve like atmayı ve H P'leri puan vermeyi unutmayın. Size bir hatırlatma yaptım. Şimdi yağımız biraz ısınsın. İlk önce şöyle iki adet soğanımızı ekleyelim. Soğanımızı şöyle çevirelim. Evet arkadaşlar şimdi soğanımız pembeleşti. Şöyle bir yemek kaşığı kadar salça. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar salça ekliyorum. Zaten bu kaşığım yemek kaşığı kadar. Şu şekilde ilk önce ben salçasını ekliyorum. Soğandan sonra. Yani patlıcan yemeklerinde böyle yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde önce soğanımızı salçamızla beraber şöyle kavuralım. Evet şimdi güzelce kavruldu. Şu şekilde patlıcanlarımı ekliyorum. Patlıcanlarımın üzerine tuzunu ekliyorum. Bakın şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz. Biraz daha tuz ekledim.
Şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber. Karabiber çok yakışıyor patlıcan yemeğine. Bir buçuk, neredeyse bir buçuk çay kaşığı kadar ekledim. Şimdi güzelce bunu karıştıralım. Arkadaşlar biberi unutmuşum gerçekten. Şimdi ekleyeyim. Biraz kavurayım yani. Biber o taraftaydı ya, unutmuşum yani. Bir şey olmaz. Pişer zaten biber. Öyle pişmeyen bir şey değil ki. Biber et değil ki sanki pişmesin. Şöyle bir kavurayım biraz patlıcanlarımla. Arkadaşlar siz unutmayın. Soğanla biberi kavurun yani. Soğan ekledikten sonra biberini ekleyin. Ben bu yemeğe hiç biber eklemiyordum. O yüzden unutmuşum. Bir de o öbür taraftaydı. Şöyle biberini de ekledim. Olabilir yani, insanlık hali. Unut, unutabiliyoruz. Şöyle arkadaşlar domatesimizi de şimdi ekleyebiliriz. Domatesimizi en son ekliyoruz patlıcan yemeğimizi. Bütün malzemeler karışsın arkadaşlar şu şekilde. Tuzu, karabiberi, yeşil biberi hepsi şöyle. Hı. Evet arkadaşlar şu şekilde de iki üç su bardağı kadar su ekleyeceğiz. Patlıcanımızı pişmeye bırakacağız. Suyunu kontrol edeyim biraz. iki iki buçuk su bardağı su ekleseniz yeterli olacaktır. Ben biraz daha su ekleyeceğim buna. Çok sulu yapmayın. Çok sulu yaparsanız yemeğin tadı kaçıyor. İyi olmaz. Şöyle biraz ekleyeyim sonra tamam. Şöyle arkadaşlar patlıcan görünüyor şekilde olacak. Çok gömmeyin yani suyun içine. İyi olmaz.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi bu şekilde bırakalım. Kaynasın bir. Kaynattıktan sonra kısık ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın fokur fokur kaynamaya başladı patlıcan yemeğim. Şimdi şu şekilde kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar, gerçekten patlıcan yemeğim çok güzel oldu arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Görüyorsunuz. Nefis bir patlıcan yemeği oldu. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz, ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için lütfen videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.